Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Bu bölümde Cavalier King Charles Spaniel ırkına genel bir bakış ile sağlık sorunları hakkında bilgi vermeyi amaçlıyorum. Sevgili dostumuz Cavalier King Charles Spaniel maalesef sağlık sorunu en fazla olan köpek ırklarından biridir. Sağlık sorunları ile ilgili o kadar büyük bir sıkıntı içindedirler ki Oslo Bölge Mahkemesi Norveç'te Cavalierlerin üretilmesini tamamen yasaklamıştır. Çünkü sağlığıyla ilgili olumsuz eğilimleri ülkenin hayvan refahı yasasının ihlali olarak değerlendirilmiştir. Cavalier King Charles Spaniel'de görülebilecek olası sağlık sorunlarına dikkat çekmek istiyorum. Değineceğimiz sorunların neredeyse hiçbiri doğuştan değildir. Yani konjenital, doğumda mevcut olan durumlar değildir. Ancak daha sonra gelişir, edinsel durumlardır ve başlangıçta yaşı için üst bir sınır yoktur. Gerçek belirtiler genellikle 2 ile 6 yaş arasında ortaya çıkar ancak daha genç ve daha yaşlı başlangıçlarda söz konusu olabilmektedir. Şiringomiyeli hariç aşağıdaki sorunlar basit, invazif olmayan, düşük maliyetli, kolay erişebilir ve ağrısız testlerle teşhis edilebilmektedir. Kalp, kronik dejeneratif mitral kapak hastalığı ilk belirtileri üfürümle ortaya çıkabilmekte. Diğer kalp kusurları arasında da pulmoner ve aort stenozları ile patent ductus arteriosus yer almaktadır. Gözlerle ilgili gençlik kataraktı ve retinite displazi veya kıvrımlar şekillenebilmekte. İlerleyici yani progresif retinal atrofi kavaliyerlerde rastlanabilir ancak yaygın değildir. Cherry eye olarak nitelendirilen kiraz gözde predispoze değillerdir ancak yani yatkınlıkları yoktur ancak rastlanabilmektedir. Patella lüksasyonu yani diz kapağı çıkığı veya yer değiştirmesi olarak niteleyebiliriz. Oldukça kötü patella lüksasyonu çıkıkları bile çok fazla rahatsızlık yaratmayabilir. Özellikle kavaliyerler gençken bu durum böyledir. Ancak kavalyer acı çekiyorsa, yaşam kalitesi etkilenmişse veya geri dönüşü olmayan eklem bozulması durumu söz konusuysa bunu önlemek için cerrahi bir seçenek de bu gibi durumlarda düşünülebilmektedir. Kalça displazisi, ırkın küçük boyutu nedeniyle belirgin klinik belirtiler genellikle kavaliyer yaşlandığında ortaya çıkar ve bu durum sadece şiddetli şekilde etkilenen köpeklerde dikkati çekebilmektedir. Teşhis 2 yaşında veya daha büyükken çekilen röntgenlerle yapılmalıdır. 2 yaş altındaki röntgenler ön tanı olarak kabul edilir ve kalçaların 2 yaşında veya daha fazla ilerleyen yaşlarında tekrar değerlendirilmesi önerilmektedir. Omurgaya ait dejeneratif disk hastalıkları görülebilmektedir. Bunun dışında sinir sisteminde epilepsi, grand mal nöbetleri mümkündür ancak çeşitli fokal, petit mal nöbetlerde meydana gelebilir. En yaygın fokal nöbet görüntüsünde köpek hayali sineklere saldırır veya sıçrar. Birçok fokal nöbet türü de görülebilmektedir.
Sağırlık, tam sağır olma durumu nadiren doğuştandır. Kavaliyerde sağırlık genellikle kısmi ve veya erken yaşta ortaya çıkabilmektedir. Bazı kavaliyerler 6-8 yaşında tamamen sağır olabilmektedir. İşitme kaybını değerlendirmek için Bayer testi mevcuttur. Bağışıklık sistemi ve diğer sağlık sorunlarına gelirsek, bu bozukluklar alerjiler, sindirim veya metabolizma bozuklukları, kuru göz, kanser, doğurganlık ve veya üreme sorunları, kas veya sinir bozuklukları, tiroid sorunları, kan problemleri, genellikle otoimmün hemolitik anemi ve veya trombositopeni gibi durumları içerebilir. Ancak bunlarla da sınırlı değildir. Şiringomiyeli, beyin omurilik sıvısının serbestçe dolaşmasını engelleyen aşırı küçük bir oksipital, yani kafatasının alt kısmında bulunan bir kısım, bir parça neden olduğu bir durum. Sıvı omuriliğe zorlanır ve bu şirinks denilen bir boşluk oluşturur. Bu durumun en yaygın belirtisi heyecanlandığında veya tasma ile yürüdüğünde cilt veya kulak hastalığına dair bir kanıt olmadan omuz, boyun, kulak kaşınmasıdır. Genellikle sadece bir tarafla sınırlıdır ancak iki taraflı hale de gelebilmektedir. Etkilenen köpeklerde baş, boyun ve ön uzuvlar etrafında hassas olabilir ve çoğu zaman hiçbir sebep yokken inleyebilir, çığlık atabilir. Ağrı baş pozisyonuna bağlı olabilir ve bazı köpekler başları yukarıda uyumayı veya yemeyi tercih edebilmektedir. Bazı şiddetli etkilenen genç köpeklerde boyun skolyozu gelişebilir. Yani boyunları dönüktür. Bazı köpekler sallanan arka uzuv yürüyüşü ve veya ön uzuv zayıflığı geliştirebilir. Belirtiler genellikle 6 ay ile 3 yaş arasında tanınır ancak her yaşta köpek belirtileri göstermeye başlayabilir. Bu videomuzda Cavalier King Charles Spaniel dostumuzun sağlık sorunlarından bahsettik. Videolarımızdan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayınız. Sağlıklı günler dileriz.